Merhabalar gençler, uzun bir sürenin ardından yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Arıza Gaming Arif kardeşimin hesabına bir top açılımı yapıyoruz. Kendisinin TikTok hesabı var. Takipçileriyle maç atıyor arkadaşlar. Onun da kanalının linkini aşağıya bıraktım, bir göz atabilirsiniz. Biliyorsunuz oyuna yeni bir kart eklendi. Arif hocam da o kartı istiyor. Ferrer'i istiyor arkadaşlar. Top açılımına geçeceğiz. Top açılımına geçmeden önce Ferrer'in özelliklerine bir bakalım. Sonra tek atıp geçelim arkadaşlar. 2200 My Club var. Kadro zaten efsane. Ama Arif hocam Ferrer'i de istiyor. Biz de hemen Ferrer'i almaya gidiyoruz gençler. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, Ferrer'in özelliklerine bir bakalım. Fullenmeden buzsuz özellikleri ne alemde? Şimdi şuradan bakabiliriz arkadaşlar. Aşağıdan bakalım savunma oyuncusu olduğu için. Agresiflik 96. Top kazanma 93. Defansif farkındalık 92. Dayanıklılık 93. Hız 95. Hızlanma 94. Mükemmel özellikler var arkadaşlar. İyi bir kart arkadaşlar. Arif hocamız da çok istedi. O zaman ne yapıyoruz? İlk topu şu şekilde açmıyoruz. Buradan sözleşme ayrıntılarından girip de açıyoruz arkadaşlar. Totemimi yaptım. Tek atıp maça geçeceğim arkadaşlar. Arif hocamın bu hesabıyla da bir maç yapmayı çok istiyorum. O yüzden fazla uğraşmayalım. Tek atalım. Temiz olsun. Hadi be. Hadi be. Tek atmayı çok istiyordum ya. Evet. Nereden bu topçu? Almanya'dan mı? Dinamo Zagreb'den. Hırvatistan. Dik. Şöyle yaptık abi. De Jong, Ter Stegen, Ferrer, Maradona, Cruyff girdik. Daha fazla dedik. Anlaş 100. Anlaş dedik abi. Ver abi. Biraz kastı. Biraz kastı. İngiltere'den bir oyuncu. Siyah top. Taktik güzel. Bu taktikten yürüyeceğim arkadaşlar. Bu taktikten yürüyeceğim. Bu taktikten başarılı olacağım diye düşünüyorum. Foden geldi. Girdik abi. De Jong, Ter Stegen, Ferrer, Maradona, Cruyff. Daha fazla dedik. Anlaş 100. Anlaş diyoruz gençler. Bu sefer oldu sanki. Haydi bakalım. Yine gelmedi. Yine bir siyah top olduğunu düşünüyorum. Belki de yanılıyorum. Gümüş top geldi. Hemen bir tane box drive açalım gençler.
Cefale te tedime Dete duşka Habibi.
Şimdi geçiyoruz aynı olmamız gereken yere gençler. Yavaş yavaş hissediyorum. Önce daha fazla diyelim bu sefer. De Jong, Ter Stegen, Ferrer dedik abi. Anlaş 100. Anlaş dedik abi. Ver abi be. Ver abi be. Hadi be hadi. Abi. Yine sol ayak geldi. Aynı oyuncu mu lan? Foden geldi. Foden'ın taktiğini bulduk arkadaşlar. Bize Ferrer'in taktiği lazım. De Jong, Ter Stegen, Foden. Foden nereden çıktı lan? Adam bağımlılık yaptı. Ferrer'e de girdikten sonra anlaş dedik abi. Ver abi be. Ver be, çok yaklaştık gibi hissediyorum. Çok yaklaştık gibi hissediyorum. Abi siyah toplar arka arkaya geliyor. Şu an ikona çok yakınız. İkona çok yakınız abi. Sen kimsin baba? Rodri de geldi. Tekrar aynı taktiği deniyoruz. 5. toptan elimiz boş döndük. Ter Stegen, Ferrer. Naz yapma. Hadi oğlum. Yine İngiltere'ye gitti. Bu sefer gümüş top. Norman geldi.
Ondan Afganistan, Kırgızistan, anasını Kimin insan? Ne? Yalan mı?
Ferrer'e geri dönüyoruz abi. Daha fazla. De Jong, Ter Stegen, Ferrer. Hadi gençler. Anlaş dedik. Ver pembeyi aslanım be. Ulan delireceğim be. Hadi oğlum ya. Fransa'dan gümüş top geldi. Abi şöyle bir girelim. Şöyle bir daha fazla diyelim. Cruyff. En sonda Mingueza olması lazım. Evet, Mingueza. Anlaş 100. İptal. Anlaş 100. İptal. Tekrar Cruyff. Bizim yanıltıyorum şu an Konami'yi. Benim Cruyff'u istediğimi zannediyor. Oysa ben Ferrer'i istiyorum. Ve yapıştırıyorum gençler. Abi hadi ya. Hadi ya. Gelmesi lazım abi ya. Ter Stegen mi geldi? Kim geldi lan? Mavi kramponlu. Busquets mi geldi? Allah'ım, Busquets de geldi. Tekrar deniyoruz abi. Girdik. Cruyff. Daha fazla.
Mingueza anlaş 100 iptal, anlaş 100 iptal. Tekrar Cruyff'a girdik. Anlaş 100 anlaş diyoruz. Biraz bekledim. Hadi lan. Hadi Ferrer. Hadi Ferrer. Oğlum hadi lan. Hadi lan. Bu kadar bekletmemen lazım. Hadi lan. Abi yine siyah top. Yine Busquets. Gel de çıldırma. 86. Busquets geldi yine. Aynı taktiği değil mi? Busquets nerede? Ferrer'in altında. Cruyff'a girdik. Daha fazla dedik. Mingueza'ya girdik. Anlaş 100 iptal. Anlaş 100 iptal. Cruyff'a girdik. Anlaş 100. Anlaş dedik abi. Evet. Evet. Hadi Ferrer. Cruyff verme. Maradona hiç verme. Ferrer'i istiyoruz. Hadi abi.
حبيبي.
Siyah krampon. Ferrer mi? Evet. Evet. Evet gençler.
حبيبي.
Evet gençler. Kaç top oldu? Kaç top oldu? Abi. 2 tam 10 topta Ferrer işi tamam arkadaşlar. Hayırlı olsun Arif hocam. Hayırlı olsun. İşlem tamam. Bir buslayalım baba. Bir çakalım şöyle ne oluyor özelliklere şimdi tekrar bakacağız abi. Tek atmayı düşünüyordum ama sağlık olsun. Şöyle yapalım abi. Kulüp evi, takım yönetimi. Barca mıyız şu an? Değiliz. Takımı bir barca yapalım hemen. Ekstra. Kullanıcı bilgileri, kullanıcı profili. Şuradan İspanya, Barcelona. Olay tamam. Kulüp evi, takım yönetimi. Yok, takıma girelim önce. Anam heyecanlandım. Abi Ferrer geldi direkt. 38. <gasps> Ne yaptın hocam sen? Bu adam mükemmel bir şey oluyor. 4 tane gitti Arif hocam. Helal et. Basalım abi güzel şöyle tek tek gitsin abi. Sakin. Sakin. Taktik iyi gençler. O taktiği yapın bak. Barcelona'da o taktiği öneriyorum. Gerçekten. Çünkü o taktiği yaptım. İki siyah top ardından Ferrer'i bulduk. Mükemmel oldu. Evet. Beyler şimdi her şey yapacağız. Arif hocama sağ salim teslim edeceğiz. 96 oldu. Şimdi takımda yerini alsın. Ferrer takımda yerini alsın abi. Şöyle stopere bir koyalım. Burada sıralama genel derece değil mi? Genel derece aldık. Ferrer'i yerine koyalım abi. Şimdi boostlu bir şekilde özelliklerine bakacağız. Nerede bu? Oğlum bütün takım 96 ha. Ferrer'i aldık abi. Şuraya koyduk 96-98 oluyor. Sağ beke koyduk 100 oluyor abi. Ve şöyle bir şey var. Boostsuz sağ bekte 99 oluyor arkadaşlar. Mükemmel bir özellik. Şimdi oyuncu ayrıntılarına girdim.
Oyuncu ayrıntılarına girdim. Abi az önce baktığımız özelliklere bakın. Agresiflik 99, top kazanma 99, defansif farkındalık 99, dayanıklılık 99, denge 92, hız hızlanma 99. Sen neymişsin kardeşim? Top kontrolü 95, sıkı top tutmaya bakalım. Çok aslında hücum oyuncularına daha çok gerekli bir özellik ama böyle oyunun kötü olduğu zamanlarda top ayağında kaldığı zaman en azından ikili mücadeleden galip çıkabileceği bir durumu olabilir. Sıkı top tutmaya bakalım. Abi sıkı top tutma kötü, 83. O da çok lazım değil ama gerçekten mükemmel özellikler arkadaşlar. Arif hocam hayırlı olsun. Videomuz da sona erdi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çıkartmak istediğiniz oyuncu varsa biz buradayız gençler. Allah'a emanet.